Meram Belediye Meclisi Engelsiz Şehir Kadın ve Aile Komisyonu üyeleri Engelliler Haftası dolayısıyla belediyenin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden destek alan engellileri evlerinde ziyaret etti.
Var mı bizden bir istediğiniz?
Yok.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı yenge hanım bizden bir şey istediğiniz?
Yok, sağ olun, Allah razı olsun.
Engellilerin haftalarını kutlayan meclis üyeleri hem engelliler hem de aileleriyle hasbihal ederek kendilerine çeşitli hediyeler sundu.
Meram Belediyesi'nden geliyoruz biz.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Mustafa Polis Başkanımızın size selamı var.
Aleykümselam, sağ olun.
Şöyle ufak bir kesik bir hediyemiz var sizlere.
Allah razı olsun, sağ olun.
Meram'ın başta engelliler olmak üzere tüm dezavantajlı grupların yaşamaktan mutluluk duyacağı bir yer olabilmesi adına belediyenin tüm birimleriyle seferber olduğuna işaret eden meclis üyeleri, bu noktada engelli vatandaşlar ve aileleriyle de sürekli irtibatta ve istişare içinde olduklarını belirttiler.
Selamünaleyküm.